Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PK XD güncelleme gelmiş ve yani PK XD PKXD'likten çıkmış, başka bir PKXD'ye dönmüş. Bakın arkadaşlar, oyunun girişinde çıkan resmi. Çok güzel elbiseler falan. Neyse hemen girelim. Ses kısalım. Ya da birazcık açalım. Hadi gir artık. Arkadaşlar çok güzel dünya. Her şeyin yeri değişmiş. Ve girdik. Bakın arkadaşlar, böyle pantolon falan geldi. Ve arkadaşlar etkinlik bileti geldi. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, bir tane zırh veriyor. Uçuyor arkadaşlar o. Çok güzel böyle. Şöyle yani. Kanadı bile var bakın. Ama ben premium bilet almadım. Çünkü kostüm yani normal şu eski olan uçan kostümü biliyorsunuzdur. Nerede ha? Şu kostümün uçması yani. Aynısı. Onun haricinde üstü falan gayet güzel de almadım ben. Evet. Şimdi size üstleri göstereceğim ilk olarak. Ay. Saçlar var arkadaşlar bakın. Bir tanesini aldım ben tabi. Üst yok. Alt falan var değil mi? Ama buradan bakılmıyor. Evet arkadaşlar, ilk önce neler gelmiş ona bakalım. Bu arada arkadaşlar ev geldi. Çanta şeklinde podyum evi. Çok güzel. Pistte garantili eğlence. Çok güzel arkadaşlar. Kendisi gözüküyor. Benim 500 elmasım olmadığı için alamıyorum. Burada işte etkinlik biletinin şeyi var. Çok tarz diye bir şey gelmiş. Burada sizi fotoğraf çekiyor arkadaşlar. İşte glitch takımı geldi değil mi? Aynen. Arkadaşlar büyüleyici giysiler de geldi. Bakın. Çok güzel elbise. Erkek üstü de var. Yani almak isteyenler alabilir. Ev var dediğim gibi. Kostüm yok. Bu arada arkadaşlar hani normalde bunlarda mesela diyorum 6 lira verince hem elmas veriyor hem yanında para da veriyor ya. Artık onlardan yok. Var da işte. Yani 6 liraya sadece tek 120 elmas veren var. 13 liraya sadece 300 elmas veren var. 24 liraya sadece 600 elmas veren var falan işte.
Böyle arkadaşlar. Ay o neydi? Neyse hemen dünyaya ışınlanalım. Bakın arkadaşlar dünyaya her şey değişmiş. O oraya gitmiş, o oraya gitmiş. Hatta şey de gelmiş. Bu arada arkadaşlar buraya yeni şey açılacak. Burada fashion yazıyor. Fashion deyince aklıma Roblox'taki Fashion Famous geliyor arkadaşlar. İnşallah o açılır. Fashion Star yazıyor çünkü. <laughs> Şimdi şey gösterecektim size. Şurayı göstereceğim. Bakın arkadaşlar böyle giysiler falan alabiliyorsunuz. Ben aldım, o yüzden almayacağım. Koltuk falan. Hemen üstler falan burada. Alalım bunları, ben almamıştım. Mesela bunu alalım. Sonra girelim, bunu alalım. Burada yürüyüş de geldi arkadaşlar. Altları <laughs> alalım. Etekler biraz komik. Ay. Bakın alt da geldi. Pantolon yani. Ay şu etek çok komik. Yürüyüş vardı. Aldım onu ben. Saçımı hemen değiştireyim. Neyse. Benim karakterim böyle arkadaşlar. Bu arada gelen kostümü kiralayalım. Bakın göstereceğim size şeyini. Sadece uçması bu. Ben yani özelliğini hiç sevmedim. Ama görünüşü bayağı havalı ve güzel. Böyle. Sonra bu erkek şeyini de alabilirsiniz üstünü. Ama benim bu şeyin bitmesi lazım. <laughs> Ben böyle kaldım bu arada. Bu ne? Bu ne? Ne veriyor bunda? Ay bu uçuyor değil mi? Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni şey gelmiş mi diye yapacağım. Ne yapsak? Burada robota yeni bir şey geldi mi acaba? Bir bakalım. Şöyle uçalım da. Boşuna zamanımız geçmesin. Sonra o üstü alacağım. Bakalım. Arkadaşlar hiç bu oyun gelmemiş ama robotun görüntüsü değişmiş. Çok havalı olmuş arkadaşlar.
Evet. Bitti mi? Evet, bitti. Bu arada bu yürüyüş çok yavaş yürüyor normalden. Aynı hız olsaydı daha iyi olurdu. Evet, kiralıyoruz bunu. Ben buna bayıldım arkadaşlar. Bakın çok güzel. Detayları falan. Çok güzel ya. Aa, bu arada arkadaşlar bu uzun kollu değil. Açık bu arkadaşlar. Bizim bu kendimiz. Üstünde birazcık tül olabilir ama bence tül yok. Şu sadece çizgiler var kolumuzda. Çünkü arkamız falan da öyle. Evet. Hemen acaba bisikletten yani araç falan geldi mi diye bakalım. Bu arada arkadaşlar benim şimdi 210-220 gibi elmasım olunca bunu almayı düşünüyorum ve bisikleti. Bakalım gelmiş mi? Gelmemiş. Neyse. Hadi çıkalım. Bu arada görevlerimizi alalım mı? Burada arkadaşlar dünya değişti. Ben dünyayı gayet iyi yani sevdim. Ama bir tek şurada diyor ya haftalık görevlerde meyve görevini 95 saniyeden kısa sürede tamamla. Aslında onu kısa sürede yapmıyoruz. Uzun sürede yapıyoruz. Yani 95 saniyeden yani ne bileyim yüzlerde, yüzden daha fazla falan. Yani 95'e geçmeyecek şekilde yapıyoruz ama geçiyor. Çünkü şimdi alışık değiliz ya. Ve ne bileyim elmaların, karpuzların falan yeri değişti biliyorsunuz. Ve uzaklaştı normalinden. O yüzden onu yapmamız yani zorlandı arkadaşlar. Biraz onu sevmedim. 2 kere 3 kere falan denedim. Bu arada burada ne varmış? Ha, bunlar şey değil mi? Bakalım. <laughs> Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Neyse. Benim telefonum çalıyor ama neden? Ha, bu şeyden mi? Ne bu? Ha burada şey de geldi arkadaşlar. Vay, bende bu var mı acaba?
Alsam mı? Bunu alacağım ya. Sizce? Bunu alıyorum arkadaşlar. Ve aldım. Arkadaşlar ağacı çok güzel. İnanmıyorum. Bu vardı. Bu var mıydı bilmiyorum. Bu vardı. Aa, bu yoktu galiba. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Bu yoktu. Bu vardı. Bu yoktu. Bu vardı. Bu yoktu. Bayağı güzel şeyler çıktı. Bunu almaya gerek var mı? Gözlüğünden veriyor. Alalım. Ayakkabısı var mıydı bilmiyorum. Ama altı üstü var yani. Gözlük verdin mi bize? Şu saatimize bir şey gelmiş. Verdiğimiz paranın azıcını geri alalım yani. Değil mi? Evet, şimdi giyinelim arkadaşlar. Biz giyinecek bir şey almadık ki. <laughs> Neyse. Bakalım verdi mi bize şey? Aa, ama gözlüğümüze bakacağız. Ne olur vermiş olsun. Ve bakıyorum. Evet, vermiş arkadaşlar. Bu az önce 25 elmastı. Aldım. Şimdi eve gidelim ve yerleştirelim ağacımızı. O ağaçtan bende yoktu ve ben çok istiyordum. Hangi evimizi çıkarsak acaba? Bu arada arkadaşlar bu evimizi düzenleyelim mi? Aa, evimde yağmur varmış. Neyse. Girelim hemen. Bu arada güncelleme harika ya. Aa, evim böyleymiş. Benim. Evet. Şimdi burayı düzenleyelim. Ben buraya düşüyorum, bir daha çıkamıyorum. Aslında çıkıyorum da. Neyse. Neyse, kabul edelim arkadaşlar. Yağmur istek atmış. Hemen evimizi yani <laughs> çıkınabilir olsun ay. Üst kat. Üst üst. Bunu kaldır. Buralar şey yapacağım için. <laughs> Şu trambolini de kaldıracağım. Evet. Şimdi bu çıkma yerine nasıl yapacaksın diyorsanız bu bebek, yani bebek güncellemesine gelen şeylerden yapacağım. Ay. <laughs> Hareket ettiremedim yahu. Şimdi bunu nereye koyduk? Bakacağım, bakacağım.
Acaba havada mı oldu? Aa. Aa, havada olmamış. Mükemmel. Ya niye çıkamıyorum? Hı? Neyse buraya bir tane bir şey daha koyarız arkadaşlar. Buradan koyduk değil mi biz? Aynen. Hemen gelelim yine. Ay. Şunlardan koyalım. Aşağı indirelim. Ay. Evet, şunu biraz indirelim. Neyse. Ya iner misin? Ya da ya. Bakalım ne oldu şu an. Oldu da ben çıkamıyorum. Yani. Ay. Şey yapalım buraya. Ay buradan değil. Buradan değil. Şu an yere koymam lazım bunu. Aa. Ya niye hareket etmiyor? Ha. Ya ben burada mı yaptım acaba? Ya sen niye hareket etmiyorsun? Neden yani? Nedeni ne? Ne nedeni? Ay ama çok zor. Tam seviyede olduğunu ben yani nasıl bileyim? Oynasana. Ya. Neyse arkadaşlar, ben bunu yapıp geleyim.